İlk olarak pirinçlerimizi sıcak su ile ıslatalım. Ben 400 gram civarında pirinç kullandım. Yarım saat, 1 saat boyunca sıcak suda pirinçlerimizi bekletelim. Pirinçlerimiz ıslanırken biz de bu arada etlerimizi doğrayabiliriz. Etlerimizi kuşbaşı olarak ya da daha küçük şekilde doğrayalım. Etlerimizin yumuşak olması için ben kavurmadan önce düdüklü tencerede 15-20 dakika civarında etlerimi bir ön haşlama yapıyorum.
这次我真的睡着了。
Haşlama yaparken de çok fazla su kullanmıyorum. Sadece yarım su bardağı su ile etlerimi düdüklüde haşlıyorum. Ki bu şekilde etlerim yumuşacık pamuk gibi oluyor. Siz de bu şekilde deneyerek lokum gibi et pişirebilirsiniz. İçerisine 2 adet de soğan ekliyorum ki soğan ete lezzet katıyor. Pilavımız için tencereye 1 yemek kaşığı tereyağını ekleyelim. Tereyağımız erimeye başlarken 1 çay bardağı da sıvı yağ eklemesi ilave edelim. Daha sonra şehriyelerimizi ekleyerek kızarana kadar şehriyelerimizi yağda güzelce kavuralım. Ben bu arada pirinçlerimizi güzelce soğuk suda iyice yıkadım ki beyaz suyu tamamen gidene kadar, dupduru su akana kadar pirinçleri yıkadım ve süzgeçte iyice süzülmesini sağladım. Şimdi pirinçlerimizi kavurma işlemine geçebiliriz. Pirinçlerimizi ne kadar güzel kavurursak pirinçlerimiz o kadar tane tane olur ve lezzeti de güzel olur. Evet, pirinçlerimizin rengi değişti. İyice kavruldu. Şimdi suyumuzu verebiliriz.
Ben ölçü kullanmadım. Pirincim 400 gram civarındaydı ama suyu ben göz kararı kullanıyorum. Üzerine hafif geçecek şekilde su ekliyorum ve altını en kısık göze, en kısık ateşe getiriyorum altını. Şöyle bir çay kaşığı karabiberimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve olmazsa olmaz pirincimize güzel renk veren, pirincimizin rengini açan birkaç damla limon suyumu ekliyorum. Ve şimdi altını kapatacağım. En kısık ateşte dinlenerek pilavımı pişmeye bırakacağım. Evet, düdüklüde pişirmiş olduğum etim bu da. Gördüğünüz gibi koymuş olduğum su bile öylece duruyor. Eğer etinizi düdüklüde haşlarsanız yumuşacık lokum gibi etiniz olur. Tavada ne kadar yumuşak da olsa etiniz sadece tavada pişirdiğiniz zaman yani yumuşak olmuyor. Düdüklü ona çok güzel lezzet veriyor. İçine katmış olduğum soğanlar da yine aynı şekilde. Bakın. Şimdi tavaya alacağım. Ve tavada yağ ile birlikte kavuracağım. Suyunu almamaya dikkat ediyorum. Bakın pilavımız yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Evet, gördüğünüz gibi pilav suyunu tamamen çekti. Şimdi alıyorum. Ağzı kapalı olarak demlenmeye bırakalım ki güzelce çeksin içine.
这次 我真的睡着了。
Şimdi etimizi kavurmaya geçebiliriz. İlk önce ağzı açık olarak içindeki birazcık kalan suyunu çekmesini sağlıyoruz. Daha sonra yağ ekleyeceğiz. Tuz ve karabiber ekleyeceğiz. Siz seviyorsanız baharat ekleyebilirsiniz ama ben pilavın üzerindeki kavurmada sadece et tadı almak istediğim için bu şekilde az baharat koyduğumda sadece karabiber bana göre yeterli.
Evet, pilavımız yeterince demlendi. Şimdi servis yapabiliriz. Bakın görüyorsunuz tane tane döküldüğünü. Şimdi ben kek kalıbımı yıkadım. Islak olarak onun içerisinde servis yapacağım. Etimiz de bu şekilde pişti. Güzelce yumuşacık.
这次我真的睡着了。